Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir lokmalık kurabiye tarifi paylaşacağım. Aslında tek hamurdan iki çeşit kurabiye çıkaracağız. Çok bereketli, lezzetli bir tarif. Çayın kahvenin yanında atıştırmalık olarak mükemmel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifim için karıştırma kabıma yüz yirmi beş gram tereyağımı alıp güzelce oda sıcaklığına gelmesini sağladım. Üzerine bir tane L boy yumurta ilave ediyorum. Dörtte bir çay bardağı, yarım çay bardağının yarısı kadar süt ilave ediyorum. Yarım çay bardağından bir parmak fazla pudra şekeri ilave ediyorum. Şeker miktarını damak tadınıza göre artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var. Onu da içine ilave ediyorum. Bir paket vanilyamı ilave ediyorum. Şimdi öncelikle sıvı malzemelerimi şöyle iyice birbirine karıştırıyorum. Şimdi yanıma almış olduğum unun büyük bir bölümünü karıştırma kabıma ilave ediyorum. Yarım paket kabartma tozu kullanıyoruz tarifte. Onu da içine ilave ediyorum unun üzerinden. Şöyle biraz karıştıracağım. Kıvamına bakacağım. Duruma göre kalan unumu da ilave edip yoğurmaya başlayacağım. Şimdi hemen spatulamı sıyırıp hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu toparlarken belirtmeyi unuttuğum bir noktayı da hatırlatayım. Unum tam beş su bardağıydı. Hamuru yoğurma işlemi tamam. Böyle görüyorsunuz çok böyle birleşmeyen, toparlanmayan bir hamur. Ancak kapta ne kadar dağınık görünürse görünsün. Şöyle bir parça elinize alıp biraz yuvarladığınızda çok bastırmadan toparlanabilip böyle misket haline gelebiliyorsa kıvam tamamdır. Şimdi hamuru tezgahıma alıyorum. Hamurun yarısını ayırdım. Bunu bu şekilde sade bir kurabiye olarak değerlendireceğim. Diğer yarısına da bir yemek kaşığı kahvaltılık çikolata ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı da kakao ilave ediyorum. Bu işlem sırasında aslında isteyenler bir eldiven de kullanabilir. Bayağı bir eller batıyor, tezgah biraz batıyor. Ama sonuca değiyor. Çok güzel bir kurabiye çıkacak ortaya. Böyle iyice aralarını açıp her tarafına kakaoyu, çikolatayı yedirene kadar yoğuralım. Tezgahımı temizledim. Hamurları da şöyle bir tabağa aldım ve şekillendirmeye başladım. Böyle minik minik ikramlık istediğiniz büyüklükte kurabiyeler yapabilirsiniz. Şöyle göz kararı ben ufak minik böyle tek lokmalık kurabiyeler yapıyorum. Çok kırılgan, birazcık nazik bir hamur. O yüzden yuvarlarken elinizde iyice sıkın. Çok bastırmadan yuvarlayın.
Tepsimin yarısını sade hamurumla doldurdum bu şekilde. Şimdi kakaolu harcımı da aynı şekilde minik ikramlıklar haline getireceğim. Birkaç tane yapıp eliniz alıştığında çok kolay bir şekilde hızlıca şekil verebiliyorsunuz zaten. Bu kurabiyeleri yaptıktan sonra buzluğunuzda da saklayabilirsiniz. Pişirdikten sonra soğutun ve hava almayacak şekilde buzluğunuza yerleştirin. İyice sarmalayın. Açıkta saklamak isterseniz de bir saklama kutusunun içinde bir hafta çok rahat tazeliğini koruyor. Bu kadar minik minik çok uğraşamam, zamanım yok diyorsanız, özellikle çalışan hanımların zamanı daha da değerli çünkü biraz daha büyük olarak yuvarlayabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Sadece şekil büyüdükçe pişme süresi biraz daha uzayacaktır. Ona dikkat etmeniz lazım. Kurabiyeler fırına gitmek için hazır. Şekillendirirken fırınımı da çalıştırdım. Önceden ısınmış yüz seksen derece fırında güzelce böyle hafif pembeleşene kadar beyaz renkli olanlar pişiriyoruz. Onlar piştiğinde kakaolarınız da zaten pişmiş demektir. O yüzden bu tip kurabiyelerde beyaz ve kakaoluyu aynı tepsiye koyarsanız beyaz kurabiyenin pişmiş görüntüsünden kakaolunun ayarını da tam tutturabilirsiniz. Böylece içindeki çikolatanız da yanmamış olur. Kurabiyelerim ortalama otuz beş dakika fırında kaldı. Güzelce kızardılar. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonra sizlere kıvamını da göstereceğim. İlk sıcağı çıkan kurabiyelerimin üzerine birazcık pudra şekeri serpiyorum. Kurabiyelerimiz oda sıcaklığına geldi. Şimdi sizlere birer tanesinin kıvamını da göstermek istiyorum. Ufak bir darbeyle bastığınızda un ufak dağılıyor. Kakaolu da biraz daha dikkatli davrandım ve etrafı sıçratmadım. Ağızda da bu şekilde dağılıyor. Lezzetli, yedikçe yediren, böyle tatlısı varla yok arası çok lezzetli bir kurabiye. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.